And if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our
Çalışıyor mu?
Sanırım.
Selamlar.
Selamlar.
Biz şu anda Ukrayna'dayız.
Ve yeraltı sığınağındayız.
Ee, dışarıdan çok fazla ses geliyor.
Birazdan dışarı çıkacağız. İnşallah ölmeyiz.
İnşallah.
Neyse hadi çıkalım.
Şu an dışarıda bismillah.
Koşun. Koşun. Çabuk evinize girin.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Eşhedü enne la ilahe illallah. Bu ses nereden geliyor Allah aşkına?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim sen?
Şuraya bakalım mı?
Tamam. Ee, bu sesler beni de ağlatacaklar. Galiba buradalar.
Hey, burada kimse var mı?
Var.
Buradalar.
Galiba dolabın arkasındalar.
Buradalar.
Buradalar.